Bitti. Elimi yıkadım.
Beti ellerini yıkadı İkra. Hira dikkat et, Beti seni itmesin. Hira, Beti seni vallahi suyun içine iterse. <laughs>
Aynen.
Sen bak bak diyor ki oradan diyor yıkayın diyor. Gel gel gel.
Ha, evet.
Bak bak tarif ediyor sana, gördün mü?
Hı hı.
Oradan diyor düşersiniz, tehlikeli, gelin buradan diyor. Heh. Hadi burada yıkayın ellerinizi.
Anne bizi ıslatacak.
Islatmaz ıslatmaz, bir şey olmaz.
Hepsi bizi ıslat.
Hadi.
Anne kurbağa, kurbağa.
Kurbağa mı?
Anne kurbağa orada.
Nerede?
Şurada. Beni ısladı.
Dur bakayım bana. Aa gördüm. Kaçtı gitti.
Aynen.
Ha burada da var galiba. Dur bakayım.
Ha.
Yanlış görmüyorsam orada da var ama yok değilmiş herhalde.
O.
Dur Beti onları çıkartır şimdi.
Evet. Ama ben ben
Hira, Hira kardeşine dikkat et.
düşüyordum.
Düşme anneciğim. Gel. Gel ellerimizi.
Anne elimin izi çıktı.
Tamam. Heh.
Aa!
Tamam. Gidelim mi parka?
Evet.
Ha?
Betty
Beti biz gidiyoruz.
Betty ben gidiyorum. Burada da ellerimi yıkayayım mı anne?
Yıka.
Buraya elim.
Dikkat et ama.
Nereden yıkayacağım?
Ha burada biraz zor.
Aynen.
Burada biraz zor.
Ama Betty
Tabii senin için kolay. Tabii Beti senin için kolay. Evet. Hira dikkat et. <laughs> Bak nasıl oynuyor ya.
üstümüzden anne. Aynen.
Hadi bir yıkamaya çalış bakayım ellerini.
Tamam. Şuradan yıkayabilirim.
Hı hı.
İnsan yıkayabilir mi? Burası birazcık yine soğuk. Betty dur, beni itme sakın he.
Dikkat et. Hira kaç, Hira kaç. Atlayacak o. Bak atlayacak bak şimdi. Hadi ellerinizi yıkar gibi yapın.
Hadi Betty. Sen dikkat et. Ay bu. Aa. Şu içinde.
Dikkat et. Tamam hadi parka gidelim. Ben şey yaptım Hira, e, İkra'dan korkmaya başladım. İkra birden düşecek.
Evet.
Tamam.
Evet.
Ondan sonra ben çok üzüleceğim.
Evet. Ben gidip alırım ya.
Hadi gelin bakayım parka gidelim.
Ben atlayıp alırım anne. Aa, anne Betty alır.
Beti. Beti. <laughs>
Nasıl?
Kurbağa mı yiyorsun sen?
Ben kurban yiyordum.
İğrençsin Beti ya. Baksana.
Bak. Hey. Anne demek oralarda da kurbağa var.
Çok kurbağa var orada.
Anne.
Baksana şapır şapır yiyor hayvan.
Anne. Anne. Valla, valla tebedeleri ziyade.
Vallahi billahi ha, değil mi?
Evet. Valla billah.
Hadi gel kızım biz parka gidelim.
Hı.
Gel. Gel.
Ne yapacağım abacıma?
Sonra da bana bak. Biraz hava serinlesin, bu yola doğru gideriz.
Tamam.
Beti biz git. Beti, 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 Beti.
Ne oldu?
Beti. Geliyor, geliyor. İkra bence Sera geliyor İkra.
Ay, beni ıslattı.
<laughs>
Peki.
Hadi.
Terliğim çıktı ya.
Hadi bakalım. Hadi. Çok sıcak.
Peki. Ben bunu sen yavrum. Anne.
Ha?
Peki boş yanmış.
Hadi bakalım.
Bari bitti. Belki boş yanmış.
Yapmış mı?
Evet.
Ah pasaklı Beti.
Anne bak şimdi ne yapacağım? Hadi gibi yapacağım. Hadi gibi yapacağım.
Hadi sen de yap. Hadi koş bakalım.
Anne sen buna tırmanabilir misin?
Yok anneciğim. Ne yapıyorsun sen?
Anne bana yardım et.
Edeyim mi? Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Düşüyordum.
Düşüyordun evet. Ama çok sıcaktır. Bak ben sana söyleyeyim, bacakların yanabilir. Oo çok sıcak.
Niye?
Gel buradan in hadi, yürüyerek ben seni tutacağım.
Ama
Hadi.
buradan kayamam.
Kay ama çok sıcaktır. Sakın bacaklarını koyma. Hoppa tamam, hadi bir bay bay yapalım şimdi.
Anne. Anne.